Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Okulda bir gün gizlice kalıyoruz.
24 saat boyunca okulda kalma challenge'ı çekeceğiz. Ve bunun için de çok mutluyum. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neyse arkadaşlar, o zaman başlayalım mı videomuza?
Başlayalım direkt.
Başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk önce okula gidiyoruz.
Okulum.
Hocalarımız bugün yok. Müdür var. Müdür sorarsa nereye gidiyorsunuz?
Allah, müdür baya kızgın.
Neyse, neyse. Okula girdik.
Arkadaşlar müdür baya kızgın bu arada söyleyeyim.
Bu arada okulumuz o kadar büyük olduğu için bayağı bir yani
Saklanma yeri baya çok. Burada öğretmenlerin odası var arkadaşlar.
bayağı çok.
Burada matematik. Burada matematik dersi. Gel gel.
Matematiğe girmeyelim. <laughs>
Matematik sıkıntı biraz. Aa, dolabın içine gel gel.
Ama çantam gözüküyor.
Gözükürse gözüksün de bize geniş bir yer lazım. İngilizce odasında.
Evet.
Orası olmaz. İngilizce odasında. Bir dakika bakayım ben bir daha.
Buldum.
Neresi? Neredesin?
Depo.
Neredesin?
Depodayım. Ya ama depoda küçücük.
İşte bize Oo.
Konferans salonu olabilir.
Gel arka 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 arka. İnşallah.
İşte. Biz bulduk yerimizi.
Burası bir aklımızda kalsın. Başka yerlere bakalım.
Bir.
Gel şuradan gidelim. Gel gel gel. Aa, yemekhane. Gel.
Yemekhanede saklanabiliriz. Ayşe teyze burayı yönetiyor ama Ayşe teyzeye özür diliyoruz.
Gel.
Saklamamız gerekiyor. Yiyecekler belki buradan yeriz. Unutmayın kantinden.
Ama ben yiyecek getirdim.
Tamam o zaman senden yeriz.
Hamburger var o.
Arkadaşlar unutmayın şurada da bir çıkış kapısı var.
Buradan kaçarız belki.
Evet.
Aa bak burada da var. Ama burası çok dar ya.
Bence de. Çok dar.
Bu ne?
Ben orada nefes alamam. Zaten kantinde saklanamayız. Çünkü biliyorsunuz.
Kantin değil burası.
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Neresi?
Şu İngilizce konferans salonunda saklanırsak kantine de daha yakın oluruz.
Oğlum kızlar odasına girecektim az daha lan.
Öğretmenler odasına bakalım bir de. Öğretmenler yok. Ya bak şuraya saklanacaktım ki bizi buradan fark ederler.
Sen hangi odadasın?
Aslında arkadaşlar aslında saklanabiliriz. Bizi manken sansınlar.
Sen neredesin şu anlık? Kapının girişine gel.
Öğretmenler odasındayım.
Kapının girişine gel.
Öğretmenler odasındayım.
Yoksun orada ama.
Öğretmenler odasındayım ben.
Geldim. Neredesin?
Ha, buradayım, geldim geldim. Buradayım. Nereye gidelim şimdi? Gel şu tarafa bakak.
Şu öğretmenler odasındaydım. Neyse.
Şuraya bakak biz. Bu bilgisayar odası güzel.
Bak aslında bilgisayar odasında saklanma yeri asla bulamazsınız.
Şu koltuğun altı var da. Neyse biraz bilgisayar oynayacağım, şaka şaka. Gidelim hadi.
Orhan'ın bilgisayar aşkı devam.
Ha bak şurası neresi?
Aa, ya kızlar tuvaleti yok bak.
Kapalı bak burası. Var var. Gel gel. Şimdi şuraya bakalım. O matematik odası sıkıntılı, gel oraya git.
Bakayım.
Nereye gidelim? Şurası biraz güzel.
Yok, depoda saklanamayız. O kadar dediğimiz büyük okul bir de küçücük çıkıyormuş. Neyse devam edelim.
Bence konferans salonunda yapak. Ben konferans salonundayım şu an.
Şu an akşamın olmasını bekliyoruz. Saat 4. Beden eğitim odasında saklanıp yok, burası çok geniş. Çok geniş. Sanat yok. Burada da saklanamayız. Ya düşünüyorum ama galiba hiçbir yer aklıma gelmiyor.
Sen oralara bak. Ben daha...
Müdürün odasında olabilir mi?
O müdür gelecek ki oraya.
Ha, doğru. Müdürün odasında asla saklanamayız. Ama saklanırsak müdürün ne konuştuklarını öğrenebiliriz aslında.
Mantıklı. Mantıklı.
Bence de. Ama neyse, ben konferans salonundayım. Sen de konferans salonundasın.
Evet.
İzliyorum, hadi bakalım dansını et.
Dans mı edeyim?
<laughs> Yes.
Bir dakika, boncuğu şuradan alayım sonra gidelim.
Boncuk. Boncuk şöyle diyordur. Ya beni yalnız bırakmayın. <laughs> Neyse.
Ne yapalım gerek. Gel.
Konuşmanı yap.
<clears throat> 1 2 3 ses 1 2 3 1 2 3. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dans göstereceğim. Şimdi direkt dansımıza başlayacağım. Şöyle bir dakika. 3 2 1 şarkı.
La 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 lo, la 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 lo, li la la li li la la. La li la lo, la li la la li la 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 lo, la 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 li, la la lo lo li. Sen.
Bitti.
Tamam, güzeldi arkadaşlar.
Sıra sende, sıra sende, sıra sende.
Sıra bende mi? Lan Boncuk burada ne yapıyor bakalım. Sayın seyirler, bugün şarkı söyleyeceğim sizlere. Başlıyorum.
Başla.
Başlıyorum, hadi bakalım. Tattım ölümü. Dokun bir kere daha, dökülsün tüm gözler. Ya bu kadarını biliyorum. Arkadaş. Şimdi arkadaşlar sanırım akşam oldu. Çünkü akşamın şu an 7'si.
Ben bakayım. Bir şey söyleyeyim mi?
Ama o kadar akşam olmamış.
Bir şey söyleyeyim mi? Akşam olmamış ne kaç.
Efendim. Şu an benim dışarı.
Bu arada ya kızlar tuvaletine çok yakın.
Evet.
Çok yakın, o yüzden sen ben bir şey söyleyeceğim. Ben markete gidip su getiriyorum, tamam mı?
Bak çabuk ol.
Gidiyorum geliyorum çabuk.
Ben bir kızlar tuvaletine gireyim. Bak sakın bakmayın. Tuvalet yapacağım. Dur kapıyı kapatayım. Yani niye kapatı? Tamam tamam, bakmayın. Bakmayın bakmayın bakmayın. Neyse. Ay. Neyse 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 neyse. Kapıyı açmam lazım. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Hadi bakalım. Orhan da gelmemiş ki daha. Neyse arkadaşlar, şu an saat kaç sizde? Arkadaşlar şu an saat 8. Ve Orhan'ı dışarıda bekleyeceğim. Çünkü merak ettim, Orhan bayağı bir geç kaldı sanırım. Bakalım. Zaten hava kararmış arkadaşlar.
De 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 de.
Hadi çabuk ol. Acaba Orhan nerede kaldı? Bak beni aramış. Alo.
Alo.
Orhan neredesin?
Geliyorum ya, geliyorum geliyorum, sıkıntı yok.
Tamam hadi çabuk ol. Zaten saat 9 olmuş.
Geliyorum bak, geliyorum, yakınlardayım şu anlık.
Tamam, birazcık daha çabuk olursan sevinirim. Arkadaşlar Orhan gelmeden önce ben elimi şöyle bir tane yanıma kedi geldi ve ben çok sevdim.
Bu.
Ya korktum. Neyse arkadaşlar akşam oldu. Ben de korkuyorum.
Ne oldu?
Hadi git bakalım kedicik, bizim işimiz var. Şimdi müdür birazdan yanıma geldi ve dedi ki bana ne işin var kızım dedi. Dedim bir arkadaşımı bekliyorum da burayı yakındı dedim, o yüzden koşup saklanmamız lazım.
Koş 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 koş.
Konferans salonuna saklanacağız şimdi.
Ben saklandım.
Ben de saklandım. Tamam. Her yeri kontrol ettim. Hiç şeyde de kimse yok. Ben de şimdi çıkmak üzereyim zaten. Hava karardı. Saat zaten 12'ye geliyor. Neyse bakalım çıkalım. Kapıları da kapatalım. Tamamdır. Duydun mu sen de müdür çıktı, gördün mü?
Duydum duydum. Allah, ne olacak şimdi?
Arkadaşlar müdür gitti ve kapılar kapandı. Ben korkmaya başladım.
En son şöyle duydum, çok duymadım. Dedi ki ben gideyim artık, toplu yer her yerde hiç kimse yok.
Ben de çıktım hadi. Ya ben çok acıktım. Karnım böyle gurulduyor.
Yemek ister misin biraz?
Evet, ilk önce bir kontrol etmemiz lazım. Müdür bizimle oyun oynuyor olabilir. Neyse arkadaşlar ben çok acıktım sanırım. Hı. Bir şey mi oldu? Sanki bir patlama sesi geldi. Kaç!
Ben yaptım, ben bak.
Ya. Ama ben de korkmaya başladım. Bak yapma böyle şeyler. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ya müdür de gitti. Biz ne yapacağız şimdi burada? Çok susadım. İçecek yiyeyim bari. İçeceğim bak.
Ay çok çok yoruldum ben.
Ne yapacağız biz şimdi?
Eve mi gitsek artık, çok korkuyorum ben artık.
Ya 24 saat kalmamız lazım. Yani sabah olunca gideceğiz.
Ay müdür gitmemiş.
Arkadaşlar. Nasıl?
Az önce şurada. Lan kaç.
Kaç! Arkadaşlar kaç. Çabuk kaç kaç kaçmamız lazım arkadaşlar. Müdür gitmemiş. Galiba bir şey unuttu. Geri geldi bak.
Konferans salonuna gel git.
Tamam. Geldim hadi koş saklanmaya.
Bir şey söyleyeceğim. Matematik odasında ne oluyor şu anlık?
Sen gel buraya. Tamam geldi. Ya bir şey mi unutmuşum ben de ya. Ben de ne oluyor diyorum ya. Vallahi ya. Hemen müdür odama gideyim. Ve alayım şu gözlüğümü ya. Gözlüğümü unuttum tabii ki de. Başka ne unutacaktım ben ya? Şöyle neredeydi bu gözlük ya? Acaba nereye bıraktım? Ben konferans sonuna en son gitmiştim. Neyse oraya bir gideyim bakayım. Konferans salonu ya. Kapıları da gene açtım. Zaten kamera var. Neyse. Konferans salonu da buradaymış. Hemen konferans salonuna bir girelim. Bakalım.
Bakalım buralarda herhalde. Orhan sen de ses duyuyor musun? Müdür gelmiş.
Evet, duydum. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Ya bakamıyorum ki çaktırmadan da nasıl yapacağız? Ya müdür galiba gözlüğünü unutmuş öyle diye görüyorum.
Evet ya.
Nasıl? Neyse ben gözlüğümü buldum zaten. Eve döneyim artık yani. Gözlüğümü buldum, hadi bakalım. Kapıları da açtım yani boşu boşuna. Şimdi geri kapatmam lazım. Neyse yani zaten çocuklar gelecek. Kapıları kapatalım şöyle. Tamamdır. Gittim acaba müdür?
Bilmiyorum.
Gitmiş, tamam. Ya ben de korkudan ellerim falan titriyordu ya.
Ya dur ben biraz boncuğa yemek vereyim ya.
Ya o kadar acıkmıştım ki.
Ye. Aferin.
Yani açlığımdan hiçbir şey yapamıyordum. Neyse. Ya of. Ya müdür inşallah bizi kovmaz. Çünkü yarın biliyorsun. Zaten okullar kapalı ama müdüre duyduğum gibi bizi unutmamış. Burada bir tane ekmek buldum. Çok güzel. Onu yiyeceğim. Ayşe abla kusura bakma ama ekmeğini de yedim. Neyse. Ay çok mutluyum. O kadar mutluyum ki. Çünkü sabah oluyor bir de. 24 saat boyunca buradaydık. Tamam. Orhan burada galiba. Tamam.
Şuraları da süpüreyim.
Olamaz.
Siz kimsiniz? Şşt! Siz kimsiniz?
Olamaz. Görevli geldi.
Ne yapıyorsun? Gel buraya.
Kaçın arkadaşlar. Görevli geldi Orhan. Koş arkamdan.
Gel buraya. Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar kaçalım lütfen. Bir otobüs bulup gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun? Polisi arayacağım bak. Sabahın köründe ne yapıyorsun burada sen?
Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor. Gerçekten şu an hiç durumu açıklamayacağım. Ve kaçmam lazım.
Neyse ya. Çattık bunları daha şimdi. Bir daha görmeyeyim geldiniz ona göre ha.
Arkadaşlar kaçmamız lazım.
Allah Allah.
Orhan'ı da kaybettim yarı yolda, bilmiyorum. Otobüs lütfen durun. Abi dur lütfen. Abi de durmuyor ki. Abicim lütfen durur musun? Abi lütfen dur ya. Gidiyor abi de. Neyse ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldim. Orhan'ı da kaybettim. Bilmiyorum nerede arkadaşlar. Yakalandık. Yakalandık. Bir diğerki videomuzda hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.